Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Fenerbahçe'de yaşanan bir sakatlık haberi Sevilla karşısında bir oyuncuyu oyundan atabilir ama detaylardan önce Sarı Kanarya fanatiyseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif edin. Fenerbahçe'ye Sevilla maçı öncesi kötü haber, Fenerbahçe'de sakatlık. UEFA Avrupa Ligi son on altı turu rövanş maçında Sevilla'yı konuk edecek olan Fenerbahçe'ye kötü bir haber geldi. Geçiren Brezilyalı oyuncu Lincoln Henrio'nun Sevilla ile oynanacak rövanş maçında forma giymesi beklenmiyor. Sevilla ile İspanya'da oynanan maçta sakatlık yaşayan Lincoln Henrio'nun meri çekildi. seksen ikinci dakikada yerini Osayi Samuel'e bırakmak zorunda kalan yıldız oyuncunun Perşembe günü Sevilla ile oynanacak rövanş maçında forma gitme ihtimali zor gözüküyor. Ya Ferdi ya Wayden, Lincoln'un Sevilla'ya karşı forma giyememesi durumunda teknik direktör Jorge Jesus'un sol bekte Wayden Oosterwolde veya Ferdi Kadıoğlu'na şans vermesi bekleniyor. Fenerbahçe forması ile bu sezon otuz beş resmi maça çıkan Lincoln bu maçlarda iki gol sekiz asist kaydetti. Fenerbahçe taraftarları Sevilla maçında Wayden Oosterwolde'u görmek ister miydiniz? Yorum yapın ve kanala abone olun çünkü yakında Sarı Kanaryalardan en son haberlerle döneceğim.